Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mega kutuları alacağız yan hesaplardan. Bir de 1 milyar alaşağı ödülü olan oyuncu simgesi de geldi. Şöyle bir alalım. Bir şeyimize koyalım. Hesapları da işte daha yeni açtım ve şöyle şeyimiz güzel duruyor oyuncu simgesi. Şimdi bütün hesaplardan mega kutuları açmaya başlayalım. Bir şey mi var? Evet, şunu da açalım hazır. Evet, bir şey gelmedi. Bakalım güzel bir şey çıkartacak mıyız? Yeni hesap olduğu için düşük, yani 6 yazması çok zor. 4 yazdı. 2 bir şey geliyor. Birincisi Rosa. Ha, birisi de Rosa'nın güç puanı. Uzun süredir kutu açmıyorum. Ve hep gelen o 14 rakamı. Biraz donuyor sanki ama bir daha bastım. Bir daha 4 yazdı. Yine bir şey geliyor. Poco geldi. Evet, iki karakter yine idare eder. Şimdi diğer hesaplara şöyle şunu da açayım. Diğer hesaplara geçelim. Evet, şimdi diğer hesaba geçtik. Ne yapıyorum? Ödülü almadan oraya gittim. Şimdi burası güncellenmedi. Hah, güncellendi. Şurada ücretsiz kutuyu bir alayım. Evet, şöyle oyuncu simgesini de alalım. Şöyle mega kutuları açmaya başlayalım bakalım ne gelecek. Herhalde bu kutulardan bir şey çıkma oranı fazla derken 5 yazdı. 3 karakter var. Birisi Rosa. Evet. Birisi de yine 14 mü? Biraz donuyor mu? Evet. 14. Yani hep 14 zaten. Yine 5. Bir şey geliyor mu? Geliyor. Büyük bir şey ver. Poco verdik. Yine aynı. Yine de bir başarıdır. Oyuncu simgesini de pardon. Oyuncu simgesini de şöyle koyalım şurada. Şunları da açalım ve diğer hesabımıza geçelim. Yerden devam ediyoruz. Şöyle bir oran yükseltmek için şöyle bir şey yapıyorum. Burada iki karakter var sadece. Bir dakika, şu büyük kutuyu da bir açayım. Şöyle biraz oran yükselmiştir. Tam savaşçılar. 2 mega kutuyla bir daha başlayalım. Bir efsanevi vermez mi? Neyse.
Mega kutuya bastım. Biraz kasıyor sanki. Bayağı kasıyor hatta. İnşallah çok etkilemiyordur. Evet, ilk defa Poco geldi. Diğer hesaplara göre Poco'yu ilk kez verdi. İkincisini açacağım. Yine 4 veriyor mu? Bir şey veriyor. Bakalım ne veriyor. Rosa. Evet. Hep aynı şeyleri veriyor. Şu an hep aynı şeylerle devam ediyoruz. Bakalım daha neler gelecek. Hep birlikte görelim. Evet, bu hesabın ismini karakter ver yaptım. Bakalım karakter verecek mi? Veriyor da hani yüksek bir şey bekliyorum. Şöyle bir güncellenmedi mi market ya? Evet, şimdi güncellendi. Günlük fırsat. Barley'e 8 güç puanı. Biraz yavaşlama var sanki. Herkes hücum ettiği için oyuna herhalde. Evet, onu da aldık. Şöyle mega kutuyu açtım. Bakalım bu sefer ne gelecek. Yine bu sefer Poco. Poco'yu ikiledi. Bir donuyor. Onun için kusura bakmayın. Dediğim gibi herhalde herkes hücum ettiği için oyuna. Yine Rosa, Poco Rosa diye gidiyoruz. Hayırlısı. Ne diyelim. 3 karakter de buradan. Bakalım daha neler olacak. Hesabıma da bakalım. Aynı şeyleri verecek mi? Şöyle bir açalım şunları. Bir şey gelsin ya. İstiyorum yani de. Gelmiyor. Şöyle bir dükkan diyelim. Şöyle bir yenilensin. Nasıl kasıyor ya? Herhalde herkes yeni rozet için girdi derken mega kutuya bastım. Sağlık olsun. Başka bir şey ver ya. Üst üste aynı şey. Hep rekor kırdık ya. Rosa deme bak. El Primo de bari. Yes be. Çok ciddiyim, yes yani. Full aynı karakter çıkıyordu. Şu oyuncu simgesini de alalım. Evet, güzel oldu. Bu kadar da hesaplarım. Diğer hesaba giremiyorum. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Ana hesabıma giriş yap, böyle bitireyim. Evet, şimdi diğer hesabımızdayız. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Az bir hesabım vardı lakin hepsini yeni açtım. Çoğu ödülü de almaya çalıştım. Çoğu aynı karakterler geldi ama olsun. Bugünlük bu kadar olsun. Sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.